Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoya başlıyoruz. Şimdi bizim yatak odasının yatağının bazasının altını doldurmakla başlayacağız. Yorganlarımız, yastıklarımız, battaniyelerimiz vesaire, işte nevresim takımlarımız falan, onları halledelim dedik. Aslında Caner diyorum ki, Caner diyorum yarın yapalım ne olur, çok yoruldum. Ama Caner beni dinlemiyor. Hayır, afakanlar basıyor, bu evi bitirmemiz lazım hemen diyor. Aslında bir yandan da haklı. Şu evin haline bakar mısınız? Hala çok fena yani. Ya taşınalı kaç gün oldu derseniz daha iki gün falan oldu. Ama işte iki dar canlı olmuyor.
Şu an elektrik çarpmış gibi.
<laughs> Ben bugün edit yaptım. O yüzden hiçbir şey yapamadım maalesef. Sabahtan akşama kadar editim sürdü. Bir de e, hata veriyor. Şu an internetimiz olmadığı için hatta anten bile yok. Televizyonumuz bile yok. O yüzden hata veriyor, anlamadım neden. İnşallah atabilirsem atacağım. Atamazsam bu videoları birazcık geç izlemek zorunda kalacaksınız. Çünkü internet ne zaman bağlanacak hiçbir fikrim yok. Şimdilik bazanın altı bu şekilde. Ben birkaç günden beri nevresim takımlarımızı yıkadım. Şu dolabın içine yerleştirdim az önce bile katladıklarımı. Ay o kadar güzel koktu ki size o yumuşatıcımın adını da vereceğim. Buraya dizdim. Bunlar şimdiye kadar hiç kullanmadıklarımız. Bilerek bayağı üç saatlik, üç buçuk saatlikte yıkadım ki pamuklular da böyle tozutmasın diye ilk yıkandığı zaman. Çünkü tozutabiliyor. Bu da, bunu da <laughs> çıkartayım şunun üstünden de bunu da yıkayacağım. Zaten bu nevresim takımlarımızı değiştirmiştik eve girer girmez. Bu akşam şu kısmı da bir kere süpürürüz. Çünkü buraya bu pis ayaklarımızla geldik gittik bugün çok. Sizi şöyle birazcık uzaklara aldım. Çarpma riskimiz olmasın çünkü kamera <laughs> Allah'a emanet şu an. Ay arkadaşlar şu göbeğime bakar mısınız? O kadar şişim ki. Yani yerler de çekiyor galiba. Terlikle dolaşmam, panduflardan soğuk geliyor büyük ihtimalle. Bir de stresten, sıkıntıdan şiştim ya. <laughs> Çok tuhaf bir şey oldum. Aslında çok fazla yemek de yemiyoruz. Merdiven de çıkıyoruz. Tabii bunlar iki üç gün içerisinde oluyor normal ama bilmiyorum, en kısa zamanda kilo vermem gerekiyor. Birlikte yapacağız bunu. Yukarıdaki koşu bandından ırgat gibi koşmayı planlıyorum. At gibi, midilli gibi, eşek gibi koşacağız. Yoksa başka türlü bu göbekte baldır bacak götte erimeyecek. Bu yolda var mısınız benimle? Teşekkür ederim.
Bu ip çöp değil mi ya?
Ne?
Ne yapıyorsun?
Kapak fotoğrafı çekmiyorum. Şimdi ilk önce şuraya sardım bizim yastıklarımızın kılıfları var. Bu kılıfların ağzını kapatayım. Bunlar ekstra olanlar. Şuraya koyayım. Çünkü en çok yastık kılıfı kullanıyoruz biz. Sonrasında bu az önce gösterdiğim dolaptan Yıkadığım nevresim takımını yine bu kısma koyacağım çünkü bunu da kullanıyorum. Kullanacağım. Daha yeni aldım ama aşırı güzel. Yastık kılıflarını hepsini az önce gösterdiğim şu toz almayan şeye koyacağım. Çünkü yastık kılıfları tozlanıyor gibime geliyor benim. Bunları buraya koyup ağzını kapatıyorum sıkı sıkı. Sonracıma kalanı da alayım. Bu da tek kişilik pike takımı. Misafirim geldiği zaman falan üzerine sererim yazın gibi düşündüm. Bunu da tek kişilik yastık kılıfımı dediğim şeye tekrardan koyuyorum. Ağzını kapatmayayım çünkü belki bir nevresim takımı daha gelebilir. Ama bu pike takımını çok kullanmayacağım için birazcık daha geri attım. Bu kısma günlükleri koyacağım. Bizim kullandığımız nevresimleri. Misafir için olanlar birazcık da arkada olsa da sorun olmaz bence. İçeride Caner'in odasına koyulmuştu. Bizim bu yatak odasına koyulması gereken her şey. Burada da ampul olmadığı için benim ışığımı bağlamak zorunda kaldık. Anlık böyle. Burası zaten Caner'in bilgisayarları falan. Çok bir şey yok gibi ya. Ya da ben mi göremiyorum acaba? Şu çuvalların içinde olabilir. Bu battaniyeyi zaten yıkayacağım. Onu bilgisayarı sarıp getirdik. Bunun içine eski balkondan kalan minderleri yıkayıp koymuştum. Aha, kameram kırıldı. Aslında plaj çantam ama çok işlevli plaj çantası. Genelde şey yapıyoruz. Yukarı gidecekleri falan merdivenlere koyuyoruz. Çıkarken götürüyoruz ya da aşağı inerken götürüyoruz vesaire.
Bunu aşağıda.
Ne o? Yangın şey çantası, deprem çantası. Bilmiyorum, fark etmez, orta katta da durur, aşağıda da ama orta kat daha iyi sanki.
Merdiven altına koyalım.
Tam merdiven altı olur. Galiba şu çuvalın içerisinde de, evet, buranın altına girecekler var. Hadi orayı da düzenleyelim. Şurada bir adet pandufum var. Bunu anneşim almıştı bana. Ayağımdaki şu pembeleri makineye atacağım. Daha sonrasında da onları giyeceğim. Evi hala doğru düzgün bir şekilde süpürmedik. Böyle koli açmaya devam ettiğimiz için. Evi süpürdükten sonra bir banyoya şunu sereceğim. Bunu ne zamandan beri kullanmadım. Sırf yeni eve sererim diye. Bunu da hemen kullanacağım için ön tarafa getiriyorum. Sonrasında burada da birkaç parça yastık kılıfı var. Şurada bir adet misafir için yastık var. Çıkarabilirsem. Evet, çıkarttım. Bunları da böyle koyalım. Bir nevresimimiz daha var. Ben nevresimi çok seviyorum ya. Pike takımıymış. Bunu da yazın sermek için iyi oluyor. Onun altı da burada çarşafı. Bir adet atkı çıktı.
Şunu da buraya koyalım. Atkı ne alaka bilmiyorum. Heh, bunun da teki çıktı. Bunu da bunun üstüne koyalım takım olduğu için. Bir adet de yorgan çıktı. Bu da tek kişilik misafir için yorganım benim. Çıkartacağım nevresimini, yıkayacağım. Temiz temiz gelen yatsın. Yani taşınmak zor ama daha büyük bir eve taşınmak çok daha zormuş. Bir de biz daha geçen sene taşındık. Şimdi bu sene bir daha taşındık. İnşallah seneye bir daha taşınmayız. <laughs> Her sene taşınmak insanı daha çok yoruyor. Allah'tan çok bir şey yapmadım. Ben onu size söylemedim. Demiştim ya nakliye firmasıyla anlaştık diye. İnsanlar bizim kıyafetlerimizden mutfaktaki her şeyimize kadar topladılar. Bu eve getirdiler. Biz sadece açtık. Onun haricinde hiçbir şeye dokunmadık. Bir tek kendi özel eşyalarımızı toparladık. Bir de sizinle hallettiğim o makyaj malzemelerimi falan. Bayağı o yüzden konforlu geçti valla, ne yalan söyleyeyim. Sağ olsun insanlar. Kalabalık kalabalık geldiler. Evi oradan oraya taşıdılar, hallettiler. Bize işte sadece birazcık temizliği, çamaşırı, yerleştirmesi, evi birazcık daha ev haline getirmesi falan filan kaldı. Caner bugün avizeleri falan halletti. Evet, geldikçe geliyor daha. Hadi şunları da yerleştirelim. Bunlar da bizim günlük kullandığımız nevresimler. Burada ha.
O benim mi?
<laughs> Giysene, yakışır. <laughs> Onu gelen kadınlara gidiyorum. Anneme, annene, ablama falan. Pijama. Misafir pijaması yaptım onu. Çok tatlı değil mi? Burada yer kalmadı sanki. Evet. Şu yastığı bu kısmına sıkıştıralım. Ay Allah'ım ya, büyük. Büyüyünce patik olacakmış. Baksanıza şuna. Şunun içerisinde de benim çeyizim diye aldım. Yine çeyiz, Allah'ım yere bassın şu çeyiz. Ütü bilmem nesi var. Bunu da inşallah kullanacağım. Belki de benim ütüme büyük mü gelecek, küçük mü gelecek bilmiyorum artık. Çok tatlı bir şey. Bunu da A yüz birden almıştım çeyizim için. Hatta çeyiz videolarında falan da göstermiştim ben bunları. İnşallah kısmet olacak kullanmak. Bunun alt kısımlarında da yine bizim nevresimlerimiz var. Çok yoğun bir şekilde kullanmayıp ama yine de kullandığım nevresimler. Bunu da ne yapalım biliyor musunuz? Bu hurcun içerisine az önce yerleştirdiğim, dedim ya kullandığım falan filan nevresimler, pikeler. Bunun içerisine bir koyayım. Sonra bunu buraya geçireyim. Bu önde dursun. Hem kapaklı tozlanmaz hem de diğerleriyle birlikte yerleştirmiş olurum. Bunu en arkaya koyacağım yalnız. Buna çünkü hiç işim yok. Şu kısma bir yere evet kesinlikle sığdırdım. Başka bir şey yok burada. Hiç koyulacak edilecek. Aa, bir tane daha varmış. Allah'tan bir şey isteseydim şey olacaktı herhalde şu an. Şunun yarısını buna boşaltalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Bunun birine benim günlük kullandığım nevresimlerle takım olanları koyayım. Diğerlerinde de nevresimleri olmayan hem de misafirler için olanlar olsun. O zaman karışmaz. Hem de zırt pırt açmak zorunda kalmam. Diğerinde tozlandırmam. Bir de yanlış görmüyorsam bir adet daha var. İki adet miymiş?
Daha var kız. Bayağı da varmış. Diğerleri hep tekleme. Yani yine çift almıştım ama nevresim takımları yok onların. Bunları da çeyizim diye almıştım hep Madame Coco'dan falan. Şöyle ikilisi beş liraydı gerçekten. Şu an kim bilir ne kadar oldu. Her şey uçtuğu için fiyatların. Bunları da böyle koyalım. Dediğim gibi misafirlere, yastık kılıflara. Şimdi ağızlarını kapatalım. Tozlanmasınlar. Birini bir köşeye. Benim kullandıklarımın da ağzını yine kapatalım. Bunu da diğer köşeye koyuyoruz. Ve bizim yatağın şöyle bir sorunu var. Aşağıda tutmanız gerekiyor yoksa tepede kalıyor yatak. Şimdi indirelim bunu. Bakalım yüksekte kalan bir yeri var mı? Sanki yok. Biz en son bildiğiniz şey uyuyorduk. Şöyle uyuyorduk. <laughs> O kadar çok doldurmuşuz ki üst tarafı yatağı kıracağız. Aşağımız yerde, yukarımız yukarıda. Böyle uyumaya çalışıyorduk. Sonra Caner'in ailesi sağ olsun geldiler, düzelttiler. Bizi fıtık olmaktan kurtardılar. Misafir için ayırdığım gecelik takımını da bir kere yıkayayım. Bu kamerayı da bugün kırmazsam bir daha da hiç kırmayacağım herhalde. Tamam. Başka bir şey yok. Şu bunda ne varmış ya? Bir tane daha bir şey var içinde. Ne bu? Aa, çarşaf takımı kalmış. Tamam, şimdi şunu çöpe atıyorum. Bunları da yüklenip çamaşır makinesine, ama fazlalıklar geliyor. Bu patikler yeni yıkandı. Elimdeymişken bunları da çalıştırayım. Hiç kurutma yaptırtmayacağım. Sadece yıkasın yeter. Şurada da var bir iki parça bir şey. Kıyafetleri en son yıkarız. Bunlar burada kalsınlar. Biraz yumuşatıcıyı bol bol döküyorum ki güzel koksunlar. Yani iki gram bir şey yaptık, yine de ters içinde kaldım. Bir gidelim aşağıya, şu videom atıldı mı ona bir bakalım. İnşallah atmıştır. Şu an tek temennim.
Al bunu.
Elimiz boş gitmeyelim.
Al bunu. Tamam.
Aşağıda bir şeyler götürelim. Hadi bakalım. Ay siz bizim şu...
Merdiven altına bırakın bunu sen. Ben yerleştiriyorum.
Tamam. Şu kısmımızı gördünüz mü? Mum koyduk aralara. Hatta şurayı da göstereceğim. Şamdanları oraya koyduk. O kadar para verip de Caner'e diyorum şamdanları merdiven arasına koymak gücüme gidiyor. <laughs> Bunu ben getirdim, merdiven altınaydı. Allah kafam, kafamı da vurmadım demem yani. Şükürler olsun, sonunda boyum yetti bir yere de kafamı vurdum. Benim bu odada sıfıra sıfır geçiyorsunuz. Bir tane duvar var, göstereceğim onu da size. Değmiyorum. Sonra Caner geçen mutfağı temizlerken şey dedi. Hani dedi kafana dikkat et, dolap çarpabilir, açık kalmış. Dolaptan sıfır geçiyorum altından falan.
Üzücü şeyler bunlar tabii. Aha vallahi editlenmiş. Aa, videom editlenmiş, bir saniye. Hemen YouTube'a bir video atmam lazım. Bekleyin, geliyorum. Demek ki internetsiz yapmadı ya. Açık bıraktım. Bir de dedim ya internetimiz yok diye. Ben telefonumun internetini bağlayıp o şekilde şimdi video atmaya çalışıyorum. İnşallah atar da saat de sekiz oldu. Normalde planlarımda bugün atmak vardı. Ama yetişmeyecek gibi duruyor. Böyle de aksilikler yaşanabiliyor. Normalde bize şey vardı yani taşınabilir bir internet vardı. İstediğiniz yere gidip fişe taktıktan sonra çalışılabiliyordu. Sonra biz onu değiştirdik galiba. Şimdi burayı yeni almak gerekti falan. on günde bir süreç varmış dediğim gibi. on gün süreçte nasıl yapacağız bilmiyorum. Ama pazartesi günü şeyi halledeceğiz. Bu uydu işini halledeceğiz. En azından <laughs> televizyonumuz olsun diye. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Korktum ama yirmi dokuz dakika gösteriyor kendi telefonumun internetini bağladığım zaman. Şu an yirmi dörde indi. Normalde iki saatten aşağı falan atamıyorum. Normal internetle. O zaman yetiştirebilirim ya bu akşama. Saat sekiz buçuğa kadar atarsa bence olabilir. Kapak fotoğrafını falan da ayarladım her şeyini. Aslında hazır video da işte sabahtan beri editinde sıkıntı yaşıyorum. Tekrardan yaptırıyor ettiriyor falan bana. Bir işim de kolay yoldan çözülse keşke ama mm, emeksiz asla. Caner diyor ki yukarı kata çıkalım diyor. Şu kıyafetlerimizi ayarlayalım diyor ama atladığı bir şey var. Benim şu an gardırobum yok. Ben de dedim o kendi eşyalarını oradan alsınlar. Çünkü bütün kıyafetleri benim kata çıkartmışlar. O da haliyle haklı. Şu an giyecek kıyafeti yok. Aşağı indirmeye çalışacak büyük ihtimalle. Ben de bizim kata başka bir videoda girişeceğim. Çünkü şu an hiç hazır hissetmiyorum. Zaten karnım ağrıyor. Videoyla uğraşacağım atabileyim diye. Onu da başka bir videoda yapacağız. Büyük ihtimal bu videodan sonra olur o da. on dokuz dakika kaldı. Ben bilseydim hep internetten yüklerdim telefonumdan videoları. Tabii kim bilir ne kadar fatura gelecek. Onu da düşünmüyorum ama. Neyse on beş gigabaytım var, boşver. Tipim var. Şu şimdi aşağı inip inip duruyor. Az önce editte de sinirlerimi bozdu. Kendime şöyle şöyle yapasım <laughs> geliyor ekranda. Ne yapalım biliyor musunuz? Yarın ben çıkayım, kıyafetlerimin olduğu kısmı değil de makyaj malzemelerimin olduğu kısmı düzeltelim birlikte. Aynen. Geciktirmeyeyim onu da. Bayağı çatı uçtu. Yani sonra da dersiniz Büşra hem taşındı hem YouTube'a video attı, hem uzun uzun çekti. Bir yandan iş yaptı, bir yandan video çekti. Bunları dersiniz, tamam mı? Deyin bunları ne olur. Bir de karnım ağrıyor. Hastayım. Çok fena. <laughs> Daha ne kadar acındırabilirim kendimi <laughs> acaba? O yüzden kan- <laughs> konuşamadım. Ya evde sinek var. Nereden geldiğini anlamadım ya. Ay. Ben ne yaptım?
Çok kötü bir şey yaptım. Neyim ben şimdi? Cani miyim? Hayır. O, o kaşındı. Elimi kana buladım arkadaşlar. Videoyu atma işlemimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi mutfağımıza girip bir kahve yapalım. Nescafe. Caner yukarıda hala eşyalarla boğuşuyor. İnat etti, düzeltecek oraları. Nescafe'de de, yani Nescafe mi artık sütlü kahve mi ne denir? Yeni favorim şu kahve dünyası. Bim'lerde satılıyor. on altı tanesi mi ne? dokuz buçuk on lira bir şeydi. Aşırı lezzetli. Bir öneri de yapayım size. Bim'den alabilirsiniz. Sıcak su koyalım. <laughs> Nasıl şişim ya? Nescafe bardağında da kahve dünyası içmeyen. Ne bileyim yani. Saat ilerledikçe benim tipim iyice kayıyor. Gecenin ikisi oldu. Ben hala edit yapıyorum. Daha yeni bitirdim daha doğrusu. Şimdi gideceğim, insan gibi bir duş alacağım. <laughs> Öyle yatacağım. Yarın makyajları toparlamak beni bekliyor. Koca bir bardak suyumu doldurdum. İçip yatıp uyumaya gidiyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Daha evde çok işimiz var. Yani bu daha çok video demek. Umarım sıkılmadan izliyorsunuzdur. Instagram'dan beni takip etmeyi, YouTube'dan kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı yazmayı da unutmayın. Hepinizi o zaman kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.